Her yıl olduğu gibi bu yılda emekli maaşına zam durumu en çok merak edilenler arasında yer aldı. Enflasyon artarken farkların ne kadar olacağı araştırılıyor. Yeni yıl öncesinde günden güne gelişmeleri yakından takip etmek isteyen vatandaşlar, emekli maaşı zammı ne kadar olacak? 2023 emekli zam oranı ne zaman belli olur sorularına yanıt arıyor. Emeklilik bir nevi çalışamadığınız yaşlılık dönemini güvence altına almak demektir. Sigortalı olarak çalışan kişiler gerekli yükümlülükleri yerine getirdikten sonra emekli olmaya hak kazanır. Nefesler tutuldu, milyonlarca memur ve emekli maaşlarına ve ikramiyelerine gelecek olan zammı beklemeye başladı. Emekli ve memur olan vatandaşlar 3600 ek gösterge düzenlemesi 30 yıllık hizmeti olanların emekli maaşı için 1749 TL ile 1971 TL arasında artış gösterecek. Söz konusu düzenleme yasalaştığında 30 yıl hizmeti olan bir memurun emekli aylığında 3600 ek göstergeye çıkması ile 1234 ile 1391 TL arasında artış olacağı duyurulmuştu. İşte ayrıntıları. En düşük SSK Bağkur maaşının 5500 TL olması beklenirken, konuyla ilgili Milliyet'e açıklamalarda bulunan Muhammed Bayram şu ifadeleri kullandı: En düşük maaş alan SSK emeklilerinin Temmuz ayı itibarıyla 3500 lira aldığını düşünürsek %20 artış yapılması durumunda alacakları maaş 4200 lira, %25 artış olursa 4375 lira, %30 olursa 4550 lira, %35 olursa 4725 lira, %40 artış olursa 4900 lira seviyesine kadar çıkacaktır. Bununla beraber en düşük emekli maaşının 3500 TL'ye yükseltilmesiyle beraber bir kısım artış sağlanmıştı. Ancak çeşitli sendikaların talepleri de en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyinde olması yönünde.